Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok pratik bir tarif yapacağız. Kahvaltılarda gayet kolaylıkla tüketebileceğiniz bir tarif. Şu şekilde tavamı ocağa aldım. iki kaşık kadar tereyağımı koydum. Şu şekilde üç tane yumurtam var. Yumurtalarımı tabağıma kırdım. Güzelce şu şekilde çırpıyorum. Şöyle yağım eridi, güzelce kızdı. Doğramış olduğum domateslerimi şöyle tavama alıyorum. Ben yuvarlak yuvarlak kıydım. Şu şekilde sizlere de gösterdim zaten. Şöyle domateslerimi sıralıyorum. Domateslerim bir tarafı pişti. Tekrardan döndürdüm. Şu şekilde yanlarını biberlerimden koyuyorum, güzel bir lezzet vermesi için.
Çırpmış olduğumuz yumurtamızı da şu şekilde üzerine gezdiriyorum. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Şöyle tuz, pul biber, güzelce nane kekik ekliyorum ben. Şu şekilde. Gerçekten siz kolaylıkla yapabileceğiniz bir tarif. Mutlaka denenmeli bir tarif. Kahvaltılarda çok pratik, çok da lezzetli bir tarif. Şöyle artık pişmesini bekliyoruz. Şöyle rendeledim kaşarımı. Güzelce her yerine gelecek şekilde kaşarımı da ekliyorum. Evet arkadaşlar, domatesli yumurtamız oldu. Gerçekten harika gözüküyor. Sizler de gayet kolaylıkla yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Tadı da harika. Görüntüsü de çok güzel. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.